Herkese selam arkadaşlar. Bugün hangi gün? Bir düşüneyim. Çarşamba. Aynen, bugün çarşamba günü. Ne yapacağım? Şu an önümde ne var? Hemen göstereyim. Bunlar var tabii ki. Sarma saracağım. Dolma biber dolduracağım. Pilavımı hazırladım. Öyle önce bir açılış yapmak istedim. Sabah bir kahve falan içtim. Sonrasında işte okul rutini yine aynı. Şu anda öğlen saat bir buçuk falan ikiye falan geliyor işte. Öyle. Şimdi bunu sarmamız, sarmamı sarmam lazım. Sonrasında akşama yetişmesi lazım. Ee, şöyle yapraklarım pek bir şey değil. Ee, böyle ne denir? <laughs> İştah açıcı değil ama deneyeceğim yani, sarayım bakayım nasıl olacakmış. Öyle dışarıda acayip bir soğuk var. İnanılmaz soğuk. Hatta dün kar falan atıyordu ama maalesef tutmadı. Öyle. Kar yağacaktı sözde. Kar yağmadı. Bundan sonra da herhalde hiç yağmaz çünkü hiç göstermiyor. Dün o ufak ufak atmasına bile heyecanlanmıştık. Ama yapacak bir şey yok. Bakalım artık. Ben şimdi önce yapraklarımı sor saracağım, soracağım. <laughs> Konuşalım. Önce yapraklarımı saracağım. Sonra dolma biberlerimi doldururum. E, yetişirse tabii ki, yetişmezse okuldan Metehan'ı alıp geldikten sonra tekrardan devam ederim. Ki yetişmez gibi zannedersem, bilmiyorum, bakacağım. Ben bir tane sardım bile. Ben hemen hızlı hızlı sarmaya başlayayım. Ne? Görüşürüz.
Evet, sarmamız bitti. Şimdi suyunu döküyorum. Sonra kapağını kapatıp onu pişirmeye bırakıyorum. Burada mutlu oluyorum. Sonra onun yanına mercimek çorbası yapmaya karar veriyorum. İçine biraz et bulyon, sonra su ve sonra kapağını kapatıp pişiriyorum. Ve sofradayız. Harika bir yemek oldu. Salatamı da yaptım. Öyle. Onun ardından hemen canım tatlı çekti ve bal kabaklı bir magnolia yaptım.
Bu kabakları annem köyden vermişti. Hemen şeker de döküp suyunu da döküp kabakları kaynatmaya bırakıyorum. Ardından biraz bisküvilerim vardı. Onları çektim hızlı bir şekilde. Sonra bir krema yaptım. Sonra hemen sunuma geçtim ve yapmaya başlıyorum. Önce bisküvileri yerleştirdim. Sonra bal kabak hepsini tek tek koyuyorum. Böyle. Sonra üstüne biraz ceviz. Ceviz harika oluyor bal kabağında. Sonra üstüne yaptığım krema. Krema gerçekten çok güzel olmuş. Hiç özenmedim ama baya baya iyiydi. Sonra tekrar bisküvi. Hepsini ayrı ayrı. Bal kabağından. Bal kabağını bu arada çatalla ezdim. Hemen de pişti. Ceviz, krema. Böyle böyle gidiyorum arkadaşlar. Burada biraz sesimi sonradan ekledim. Kusura bakmayın. Çünkü biraz bu hafta pek konuşasım yoktu. Biraz uykuluydum. Onun için. Şimdi çok güzel oldular. Gerçekten tatları da efsane oldu. Sonra bir anda akşam ev süpürmeye karar verdim. Sabah uğraşmamak için. Burada Metehan dolanıyor. Böyle ben akşamları daha çok seviyorum ev süpürüp, süpürüp silmeyi. Sabah daha mutlu uyanmak için. Burada sildim ve tekrardan halımı seriyorum. Sonra bütün işlerim bitince mutfağa gidip bir çay demledim kendime ve bu geceyi de böyle sonlandırdım. Tekrardan günaydın. Perşembe gününden kendime bir tost yaptım. Okuldan gelmiştim. Burada pantolonumu falan <laughs> çıkarmadım. Çünkü geri gideceğim diye. Tost makinesini kaldırıyorum. Burada hızlı bir şekilde mutfağı topluyorum. Arkadaşlar aslında gece topladım da yattım ama sabah Metehan'a kahvaltı hazırlarken bir anda bu hale geldi mutfak, anlamadım. Çok hızlı bir şekilde hemen her sabahki rutinimi yapıyorum. Burada sudan geçiriyorum ve makineye diziyorum. Makineye şükürler olsun ki iyi ki var. <laughs> Öyle. Yani. Burayı da kapattım. Tamam. Şimdi ortalığı bir cifleyeyim. Şöyle güzelce yağ çözümde sıkayım. Lavabomun içini temizleyeyim. Ve sonra bulaşık yıkamaya geçeceğim hemen.
Bu arada lavabom biraz tıkalı. Bizim evimiz eski bir evlerden olduğu için lavabolar çok e, sık tıkanıyor. Yani lavabo açıcı döktüm kaç kere, e, yine de açılmıyor, zor açılıyor. Şimdi burada bulaşıklarımı hallettim sayılır. Şöyle buralarda şöyle toplayayım. Bu hafta gerçekten böyle kameranın karşısına geçip de böyle konuşmayı hiç canım istemedi. Sürekli bir yorgunluk ve uykusuzluk peş derdindeyim. Yani öyle bir derdim var. Onun için modum biraz düşüktü. Böyle yine de çekmek istedim. Çok güzel yorum yapanlar var. Onlar beni biraz mutlu ediyor. Onun için çektim gerçekten. Ara vermemek istiyorum bir yandan da. Bir yandan da böyle modumu yüksek tutmaya çalışıyorum. Yorum yapanlar için çok teşekkür ederim. Burada da yatak odasına geçeyim hızlı bir şekilde nevresimleri değiştireceğim. Bu nevresimler artık yıkanacak. En nefret ettiğim şey bu yatak nevresimi geçirmesi. Hele o yastık kılıfları. Çok sinir bozucu gerçekten. Çarşaf öyle bir büyüktü ki yani anlatamam. Kefen gibi tabii ya. <laughs> Yani çarşaf çok fazla büyüktü ve her tarafı sıkıştırması biraz zor oldu. Burada yastık kılıflarını geçiriyorum ve çok sıkıcı gerçekten. Evet, en sonunda atıyorum. Burada yorgan da, yorgan daha kolay yastık kılıfına göre. Burada mavi renkte takıyorum. Bu çarşaf nevresiminin kılıflarını, yastık kılıfını bulamadığım için pembe yaptım. Ve de olsa battaniyemle uyumlu. Onun için böyle bir de şey yaptım. Sonra oturma odama geçiyorum süpürmek için. Buralarda süpürüyorum elimi atmışken. Orada müzik açık. Buralarda süpüreyim. Sonra da artık kahvaltımı yapabilirim. Burada saat ona geliyordu. Şimdi akşam yemeğine geçiyorum arkadaşlar. Bugün canım et döner tantuni çekti. Hemen yanında kızartma yapayım dedim ve patatesleri soydum. Kesiyorum. Onları hemen airfryer'a atacağım.
Onlar airfryer'da pişerken ben bir yandan domates şeyleri hazırlayacağım. Sos döküyorum. Bakın burada bayağı bir döktüm. Airfryer'ı alıyorum ve biraz bunlar pişerken çok fazla dökmedim. Hmm, on beş dakikada oldu bile bunlar. Çok güzel olmuşlardı gerçekten. Bunları dökeyim. Şimdi et dönerler buzluktaydı. Onları mikrodalgaya koymak için çıkarıyorum. Mikrodalgada saldılar. Şimdi tavaya aldım. Biraz da tavada böyle kavurmak istedim. Şimdi maydanozlarımı ayıklıyorum. dört T L'ye aldığım maydanozları. Ekmek ve maydanoz fiyatı aynı, fark ettim de şu an. <laughs> Şimdi domatesleri kabuklarını soyuyorum. Sert olmasın diye kabuklarını soydum. Şimdi bunları da doğruyorum. Evet, dökelim kasemize. Şimdi soğanları, bunları da ayırarak koyuyorum. Maydanozlarda sıra. Gerçekten üç buçukta girdim. Ve bir buçuk saatimi aldı böyle hazırlamak. Bir de buna toz biber atıyorum arkadaşlar. Ve daha güzel oluyor. Gerçekten çok güzel olmuştu bu. Şimdi yanına bir yoğurt mezesi hazırlıyorum. Ee, dereotu, işte nane, tuz, bunları karıştırıyorum ve çok güzel bir şey oluyor gerçekten. Efsane. Bunu da koyarım. Şimdi yufka ekmeklerim vardı benim. Ben bunları suluyorum. Bunlar yufka almadım ayrıyetten. Lavaş falan. Çünkü evde bunlar vardı ve daha güzeldi. Onları suladım. Şimdi sofra hazırlığıma geçtim. Böyle. Dünden de mercimek çorbası vardı. Onu da ısıttım. Şalgam sularını dolduruyorum. Burada kızartmalarım da çıktı artık. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Bayıldım, harikaydı. Hatta şu an bile canım çekti. Ee, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.